Biz kapan kurardık, Şener Şen basardı. Hayal bir feste püskül, Üsküdar uzaktı. Sobalı evlerin beton zeminlerinde saklan. Kareli gömlek içerisinde gelebilir bir akşam. Eski maçlar ciğerinin tam ortasında ve sağ tarafta bol duman yokuşlar. Ciğeri tarifin gereği sorgulanmaz. Çok çetin bir kış devirdik, muhtemel cevap. Ve Hakan şimdi ne yapar? Maaşı kaç lira? Bu yıl bahar gelir mi? Hepsi muamma. Alt geçitlerin içinde debelenirken diyorum oğlum az biraz sabır, alışacaksın. Önce karlar eriyecek kazakların rafa. Sonra günü gelince şaraba elveda. O gün gelirse şayet durakta bekleyip bir kez olsun bir yemin et.